Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özge. Bugün sizlerle sizin en çok sevdiğiniz videoyla beraberiz. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi en son izlediklerimi yine size derledim. 9 tane içeriğimiz var. Netflix'in kendi orijinal içerikleri olan diziler ve filmlerle yine beraberiz. Ama videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Diğer videolarıma ulaşmak isterseniz sağ üst köşedeki kartlardan ulaşabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden videoma geçiyorum. Bir numarada en son izlediğim Arşiv 81 var arkadaşlar. Türü gerilim ve korku. Hayatımda izlediğim en güzel, en can alıcı dizilerden biriydi. Eğer ki Dark ve Tepedeki Ev tadında bir dizi arıyorsanız kesinlikle Arşiv 81'i izlemelisiniz. Küçük bir özet vereceğim. <laughs> Ne oldu? Ha, çocuk. Tamam. <laughs> Kafam dağıldı bir an. Bu dizide eski ve yanmış filmleri, eski video kasetleri tamir eden ve onları dijitale aktaran bir genç var. Zengin şirket sahibi bir adam bu çocuğu işe alıyor. Dağ başında uzak izole bir eve götürüyor. Orada bütün kasetleri yenilemesini istiyor. Kaset tadilat eden genç 1924'ün, 1994'ün ve günümüzün birbiriyle bağlantılı olan hikayelerini tadilat edip dijitale aktardıktan sonra tabii ki orada korku devreye giriyor. Favori dizilerimden bir tanesi oldu. Eğer ki gerilim ve korku seviyorsanız mutlaka izlemelisiniz. Hepinize öneriyorum arkadaşlar. Şimdi geldim bir romantik filme. İsmi ise Prens'in Düğünü. New York'ta ailesiyle beraber kuaförlük yapan bir genç kızın prensle olan diyaloğunu anlatıyor. Prens'in düğünü için New York'tan Lavinia'ya seyahat ediyorlar ve büyük düğün için New Yorklu kızımız büyük düğünün baş kuaförü oluyor ve böylece romantik bir film ortaya çıkıyor. Çok güzel bir filmdi. Eğer izlemek isterseniz bunu da Netflix'te bulabilirsiniz. Şimdi geldim bir aksiyon filmine. İsmi ise Kate arkadaşlar. Tokyo'da geçen bir suikast filminden bahsediyorum. Kate karakteri bir suikastçı ve büyük bir iş yapıyor. Daha sonrasında bu kadını o işin ardından zehirliyorlar. Kendisini kimin zehirlediğini bulmak için Tokyo'yu didik didik ediyor arkadaşlar. Muhteşem bir aksiyon filmiydi. Eğer ki hiç durmadan aksiyonun akmasını istiyorsanız ve dövüş sahnelerinin gerçekten güzel olmasını istiyorsanız bu filmi izlemelisiniz. Bir diğer içeriğimiz Pervasız. Burada gizem ve polisiye söz konusu. Bir kadın var, öldürülüyor. Kız kardeşi de kardeşinin nasıl öldürüldüğünü öğrenmek için polisle beraber işbirliği yapıyor. Bu film de gerçekten güzel filmlerdendi. Eğer izlemek isterseniz yine bunu da Netflix'te bulabilirsiniz. Şimdi geldim bir animasyon filme. İsmi ise Yeşil Yılan. Animasyon dediğime bakmayın, bayağı bildiğiniz büyük çocuklar için animasyon. Yani çok kaliteli animasyonlardan biriydi. Eğer ki gerçek oyuncular oynasaydı O kadar kaliteli olabilirdi. Çin yapımı, dili ise Mandarin, türü aksiyon arkadaşlar. Gerçekten müthiş bir animasyon filmdi. Özellikle çizimlerde dikkat ettiğim bir nokta var. Kaçış sahnelerinde gerçekten güzel bir kadraj, güzel bir çizim yakalamışlar. Gerçekten çok beğendim. Bunu da mutlaka izlemelisiniz. Bir diğer içeriğimiz ise Kulüp. Kulübü daha önce izlememiştim. Pişman oldum. Gerçekten muhteşem bir biyografik dramdı. Şöyle söyleyeyim. Eğer ki ilk bölümünü izleyip, yani pilot bölümü izleyip sıkıcı olduğunu düşünüyorsanız kesinlikle yanılmış olursunuz. Birinci bölümü atlattıktan sonra gerçekten müthiş bir senaryo ortaya çıkıyor. Özellikle gerçek hikaye olması gerçekten üzücüydü arkadaşlar. Aslında yapılmış olan bir takım haksızlıkları anlatıyor. Türkiye'de yaşayan Yahudilerin, Ermenilerin ve Rumların başına gelen kötü hikayeyi anlatıyor. Yani ne kadar acımasız bir hikaye olduğunu da tabii ki birinci sezon ikinci kısımda görebiliyorsunuz. Gerçekten çok üzücüydü. Ama senaryo olarak, oyuncular olarak gerçekten harika bir iş çıkarmışlar. Dizide daha çok Matilda'nın gözüyle bakılıyor. Kızı olan Rachel'i hapisten çıktıktan sonra geri almaya karar verdiğinde olaylar başlıyor. Gerçekten çok güzel bir senaryosu var. Eğer izlemek isterseniz bunu da mutlaka izlemelisiniz. Bir diğer içeriğimiz sonunda izleyebildiğim The Power of the Dog. Yine biyografi ve dram ağırlıklı olan bir film. Benedict Cumberbatch'in burada çok gergin ve sinirli, agresif bir karakter olduğunu görüyoruz. Erkek kardeşi bir kadınla evleniyor. Kadının da oğlu var. Bu ikisi de tabii ki eve taşınıyorlar. Bu gergin Benedict Cumberbatch çocukla ve kadınla çok uğraşıyor. Daha sonra bir takım gerçekler ortaya çıkıyor. Filmin son 15 dakikasına kadar sıkılmamaya çalışın. Gerçekten çok güzel bir hikayesi var. Son 15 dakikada bütün sorularınız cevap buluyor arkadaşlar. Gerçekten müthiş bir filmdi. Mutlaka izlemelisiniz. Bir diğer içeriğimiz bizim favori filmlerimizden bir tanesi, ismi ise Küçük Adam. Türü komedi arkadaşlar. Hayatımda görüp görebileceğim en kaliteli içeriklerden bir tanesi. Yıllar sonra tekrar açıp açıp izleyip aynı espriye 1000 kere gülebilirsiniz. Öyle bir kaliteye sahip. Zaten oyuncusu da muhteşem. Filmin konusu kısa boylu bir adam var. Hapishaneden çıkıyor. Bir tane ailenin sahte bebeği oluyor arkadaşlar. Daha sonra bir takım olaylar gerçekleşiyor. Tabii ki de komedinin dibine vurmak isterseniz bu da muhteşem, eskilerden gelen çok güzel filmlerden bir tanesiydi. Mutlaka izlemeniz için öneriyorum. Bir başka içeriğimiz bir stand-up gösterisi. Ellen DeGeneres'ın Relatable stand-up'ı. Çok güzel bir içerik var. Stand-up'lar zaten kişilerin genelde kendi hayat hikayelerinden oluştuğu için tüm stand-upçıların olduğu gibi Ellen'ın da kendi hayat hikayelerinden örnekler verdiği çok güzel bir stand-up komedisiydi. Hepinize izlemeniz için öneriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümün de sonuna geldik. Umarım verdiğim içerikleri beğenirsiniz. Ayrıca videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca beni Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Rum derken Rumlardan mı bahsediyoruz?
Evet, tabii.
<laughs> Modumu toplayayım. Şimdi falan. <laughs> Nedenini söyleyeyim mi? <laughs> Emin misin?
Eminim.
Ne oldu yine? <laughs> Doğru mu söyledim? <laughs> Bir dakika. Tekrar söyleyeceğim. En son izlediklerimi... <laughs> Ha, hatırladım. Sağ üst tamam, açık mı?
Açık.
Ne ara açtın kız? <laughs> Ya niye videolarımda esniyorsun sen? Allah Allah.
Şimdi bir
İzole. Heh. Ama ben bu spoiler mı oluyor? 6 dakika mı oldu?
çalışıyorsun. Evet.
<gasps> Lavinia'ya prens... Dur. Prens... Aa! Konuşamıyorum şu an, fark ettin mi? <laughs> Geç dalganı. Devam ediyorum. Edeyim mi? Çok kısa sürdü bu. İnanamıyorum. Çok hızlı gidiyorum ya. Bu kadar. <laughs> Müthiş bir filmdi. <laughs> Neyse.